Takılalım mı dedik? <gasps> Ren geldi. Ana, Ren geldi. Ve Jordan gitti. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, Lanetli İkiz Kardeşler serimizin yeni bölümündeyiz. Şimdi biz neredeyiz diye sorarsanız, burası bir bowling salonu. Ben bunu galeriden indirdim. Çünkü birazcık sosyalleşmesi lazım. Kate'in iki tane yakın arkadaş edinmesi lazımmış. Kurallara baktım. İki tane yakın kız arkadaş edinmesi gerekmiş. O yüzden Nanami'yi çağırdım. Nanami bizim arkadaşımızdı. Birazcık onunla ilerletelim arkadaşlığımızı diye. Ee, bir de sevgilisini de çağırdı tabii ama yani başka şu an tanıdığı teen yok. Nanami de hala teense. O da young adult olmuş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Aa, bu da gelmiş. Jordan da her yerde. Neyse, biz bir bowling oynayalım. Burası hem gece kulübü, yani bar. Burası hem bar hem de bowling salonu. İlk defa oynatacağım. Kim oyna? Invite to bowl. Breaks curfew. Ne bu? Bowling oynayalım ya. Together. üç game oynasınlar. üç oyun oynasınlar. Bu kız açlıktan ölmezse tabii. O arada da arkadaşlığını ilerletelim. Ne var be? Doldu mu hemen? Tam sen de oyna işte. Niye sadece bu çocuk oynuyor? Ren. Çekil oradan. Kaç tane atacaksın Ren? Ha tamam, oynuyormuşuz zaten. Sıra Nanami'de. Kaç tane deviriyor bakayım bir. Vay, Nanami'ye bak, sekiz top devirdi. Ay sekiz lobut devirdi. Ha, ay Kate, seni kaçırdım. Maşallah. Kate'e bak. O da sekiz tane devirdi. İyi değil mi? İlk ele göre gayet iyi. Açlıktan ölecek bu kız. İnventorisinde yiyecek bir şey yok mu bunun? Yok. Tuh, bu kötü oldu. Nanami, sende mi sıra? Sen keşke bowling kıyafetleri giyseydin. <laughs> Ya ayakkabısına bak, çok tatlı. Hadi sene Kate. Ha, Nanami'deymiş sıra. Oo, Nanami'ye bak. <gasps> dokuz devirdi. Kate, sen ne yapacaksın acaba? Bayağı da kendine güvenin var ama. Dur bakalım. Hadi at. Hadi sene Kate. Kate hadi sene, ne yapıyorsun? Kate bu arada kuralları da yıktı yine. Şimdi senin bir fotoğrafını çekmem lazım Kate. Bir dakika. Bir de şuradan atarken çekeyim bari. Tamam, şimdi bir bakayım nasıl atıyorsun Kate.
Kaç devi... Püh. Neyse devam edin bakalım oynamaya. Hadi bu kız açlıktan ölmeden bitirin şunu. Oo, Ren kazanmış. Tamam biz şimdi şöyle yapalım. İyi, burada da oturacak yer yok. Beraber oturun buraya ama önce şu kız bir yemek ısmarlasın. Ne ısmarla sen? French fries ısmarla. Sonra gelin burada beraber oturun. Ha, bunların gruplarının adı buymuş. Breaks Curfew'muş. Biraz dedikodu yap. Niye sinirlendin? Kız ne oldu? They cheated mi? Aa, hile yapmış. Kim hile yaptı ya? Ren mi hile yaptı? Ren'e bak sen ya. Aa, hile yapmış. Dur, bu yanına kalmaz senin. Ne yapacağız? Ne bu? Aa, dağılmış grup galiba. Saatte bir olmuş, okula gideceksin Kate. Vallahi annenden yine azar işiteceksin. Neyse yemeğini ye bari. Ne diyor? Küfrediyor şu an. Kandırmış ya, hile yapmış. Bu ne, bunu da ye. Neyse yeme. E artık evine git. Saat bir oldu. Git git evine git. Ren'e bak sen ya, hile yaptı da bowling'i kazandı. Yuh, eve geldik, yangın var. Nerede yangın var? Yine kim yangın çıkardı? Lucy? Sen çıkarmadın. Elizabeth? E nerede var bu yangın? Şu an Butler yanıyor galiba. Ama nerede? Ay kediye bir şey olmasın. Kediyi tutun. Kedi nerede? E, yangın nerede var? Ve bunlar ayaktalar Kate. Kate, bunu insanlar ayakta. Ne olacak şimdi? Çabuk annene görünmeden yatağına git. Elizabeth sen... Eyvah. Burada yangın çıkmış. Elizabeth'e bak, Kate'in odasında bekliyor. Dur bakayım, dur. Bir dakika. Hı, bak oturdu da bekliyor Kate'i. Kate hapı yuttun. Aa, burada çıkmış yangın. Yani Kate geç kaldın eve, olanlara bak. Ya sistem var evinizde, niye telaş yaptırıyorsunuz anlamadım ki ben ya. Öf. Kate de yani kız iyi ki bir dışarı çıkayım dedi. Aha, anası da burada, babası da burada. Tristan artık sen de mi bir kızsan şu kıza? Hep Elizabeth'e patlıyor bu iş. Yani iyi polis kötü polis oldunuz şu an resmen. Gel biraz kız şu kıza ya. Allah Allah. Sen yapsan yapsan böyle yaparsın herhalde. Sakince kuralları çiğneme falan dersin muhtemelen. Nereye gidiyorsun Tristan? Aa, ne oluyor be? Boşluğu mu seviyor?
Elizabeth olsaydı ceza verirdi. E ne oldu? Tam yapmayacağım bir daha dedi mi Kate? Demedi. Bu ne be? Aa, havluyla geziyor evde. Neyse Elizabeth sen bir şey deme bari artık. Zaten Elizabeth orada donmuş. Tamam siz ne yapıyorsunuz? Elizabeth sen söylesen de Butler şurayı bir temizlese keşke. Şimdi bugün Ren'den ayrılacağız. Birazcık bu kızın Kate'in arkadaş yapması gerek kendine. Lucy neredesin? Senin yanına inmeye çalışıyorum. Lucy ana bu bozulmuş ya. Kız yemek yapamam. Yemek yiyemiyor. Lucy sen bunu bir tamir et ama çarpılma. Şimdi Lucy'nin skill'lerine bir bakayım. Karizmaya geç, artık burayı kurtaramayız. Cooking'e devam edelim. Knitting'e devam edeceğiz. Onu çünkü hobi olarak yapıyoruz zaten. Şunu at canım. Şurayı da moplaman lazım. Logic altı, Painting altı. Bir şeyini daha geliştirmemiz lazım. Cooking. Tamam, Cooking, Painting ve Logic skill'lerini on yapacağız. Niye dondun kaldın? on yapacağız. Knitting'i de on yapacağız. Çünkü o da hobi ve onu da on yapmamız gerekiyormuş. Şimdi sen fokussan eğer her şeyin de yerindeyse gel şunu bir oyna. Bugün Tristan'ın doğum günü. bir, iki, üç. üç gün sonra da Kate'in doğum günü. O yüzden bizim Kate'e iki tane dediğim gibi başında, videonun başında dediğim gibi iki tane kız arkadaş yapmamız lazım yakın. O yüzden de Tristan sen şu kediyle ilgilensene, bir neyi var? Bak yine bir şey var bu kedinin. Nereye gidiyorsunuz ikiniz birden? Aa, ikisinin de çay içeceği tuttu. Gel de hani birazcık bir şeyler yesin. Bir sor bakayım Hani'nin nesi varmış? Elizabeth. Bak koşuyor koşuyor koşuyor. Bir dakika durduramıyorum şu an. Bu bozulmuş herhalde ya. Çöpü çok dolmuş herhalde. Dur önce çöpü boşaltalım. Butler niye bunun çöplerini boşaltmıyor? Nesi varmış? Sorsana. Niye dondun Elizabeth? Kate senin okula gitmen lazım. Kalk. Hani nesi varmış? Anlamadık ki nesi var. Şimdi Kate bir dakika, sen acıkmışsın ama senin hijyenin de yok. Gel şurada bir duş al. Bugün dediğim gibi Kate'i Ren'den ayıracağız. Çünkü üç günü kaldı ve bu üç gün içinde bizim tekrar bir sevgili yapmamız gerek Kate'e. Bir de iki tane de arkadaş yapmamız lazım. Bu arada da kalabalık bir parti düzenleyeceğiz Young Adult olurken. Yani bu doğum gününde kalabalık olacak bir parti düzenlememiz lazım. Onun için de Kate'i ne kadar çok insanla tanıştırırsak kâr. Kate tamam, kırklandın, okula git, geç kaldın okula. Elizabeth sen ne yapıyorsun? Bu kedi niye burada uyuyor? Şu kediye bir sor neyin var de. Neyse uyuyormuş, kaldırma. Sen açsan. Tristan yine yemek hazırlamaya çalışıyor. Şunun çöplerini döktün mü? Şuradan bir şeyler yiyelim. Sen zaten gidemeyeceksin Lucy. Lucy sen altına yapacaksın ama şu skillini bir dolduralım ya. Yazık çocukcağız tek başına oynayıp duruyor. Aa bugün pazartesi. Elizabeth onun yanına inecek. Tristan işe gidecek misin? Allah.
Bugün Tristan işe gitmeyecek. Şu kocana bir doğum günü pastası yap Elizabeth. Kate gelince kutlarsınız. Kate diyecek ki bana ne ya. <laughs> Yok be, o kadar da demez herhalde. Videolarından para geldi Kate'in. Çekiyoruz ya. Cook diyelim. Ay yine blue confetti cake yap bari, değişiklik olsun. Tamam, kutlayacağız Tristan'ın doğum gününü. Yaparsa inşallah pastayı karısı. Sen niye playful oldun ki? Yediğin şeyden dolayı mı? Gummy Bear Giggles mı? O ne be? Tristan sen boş boş duruyorsun. Kediyi çağır, sor neyin var de, biz anlamadık. Elizabeth sordu da cevabını alamadık yani onun. Sordun mu? Nesi varmış? Şimdi Tristan bunu yemesin. Bir dakika. Yine mi litter box'ı kirlenmiş? E ya biz bunu nasıl temizliyoruz? Litter box'ı bana bir yazın ya. E şurada kendi, ben kendi kendini temizleyen aldım. E bu put in inventory oluyor sadece. Nasıl temizliyoruz bunu biz? E niye kim yani niye biz görmüyoruz? Bakayım. Ha, ekledi. Tamam. Ne ekledi acaba? Ne var haniciğim? Söyle, ne bakıyorsun? <laughs> What's wrong kuzum? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ya litter box'ını değiştirdik işte. Aha, Kate de okul projesiyle mi dönmüş? Şimdi Kate hiç arkadaş edinememiş anladığım kadarıyla. Kate sen hiç eve girme. Ay babanın da doğum gününü kutlayacağız. Dur bir dakika. Şimdi Tristan gel sen şunu bir üfle. Hazır orada oturuyorsun zaten. Niye sen öylesin? Niye öyle oldun? Erken yaşlandın sen. Gel şunu bir üflesene. Make a wish diyelim. Siz bir kutlayın bakalım Tristan'ın doğum gününü. Ne düşünüyorsun? Fotoğraf çekeyim dedim. Oldu mu bilmiyorum. Kate üniversiteye gider mi? Sanmam. Kate okulunu bir bitirebilirse. E ne oldu? Bak yine yaşlanamadılar ya. Ondan sonra git yat. Biz Kate'i dışarı çıkaracağız. Hadi kızın dokuz olmadan eve gelmesi lazım. Tamam, hadi geçmiş olsun. Sen şunu bir daha birthday mumu üfle de, aman ekle de. Bu Jacqueline, Jacqueline vardı ya kulüpten arkadaşı. O durup durup zaten Kate'i arıyordu. Görüşelim falan diye. Kate'in de morali bozuk olduğu için Nanami ile beraber Jackie'nin evine gitsin. Çünkü dün bowling'de Ren hile yaptığı için Kate çok sinirlendi ve bir anda gıcık olmaya başladı Ren'e. Ren'den ayrılmak istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. Allah Allah, ne kadar düşünceli. Şimdi kapıyı bir çalalım. Ay karnı da nasıl acıkmış. Nanami ile ne konuşacaksın? A- anlat işte, Nanami ile dertleş. Kim var evde? Jackie nerede Jackie?
Aa, bu da Jackie'nin kuzeni. Jackie'nin, Jackie'nin. Bu da Jackie'nin kuzeniymiş. Spencer. Bu da Kate'in üçüncü sevgili adayı. Spencer da bana Gizem sağ olsun yaptığı Gizmo Tumbo'ydu galiba Instagram adı. Üçüncü olarak da onun simini kullandım. Çok teşekkür ederim Gizemcim sana. İsmi başka bir şeydi ama söylemek bana zor geldiği için ben ismini değiştirdim. Spencer yaptım. Şimdi onu Jackie'nin kuzeni diye düşündüm. Şimdi onunla da bir tanışalım. Jackie yokmuş. Biz de evin içine girmek istememişiz. O yüzden burada Nanami ile konuşalım. Şey diyelim ya, dün çok moralim bozuldu. Dün <laughs> Ask about day. Senin günün nasıl geçti? Benim dün çok moralim bozuldu diyelim. Biraz problemlerimizle ilgili şikayet edelim. Aa, Jacqueline gelmiş işte, buradaymış. Dur, Jacqueline'le de konuşalım. Jacqueline'le, le, le, get to know. Nanami, senle bir fotoğraf çektirelim. Gel kız, bir fotoğraf çektirelim de azıcık neşem yerine gelsin de. Nereye gidiyor? Oo, Nanami Spencer'a mı gidiyor ya? Ha yo, gayet de kız mangal yapmaya gidiyormuş. Biz de şuraya oturalım sonra. Merhaba, benim adım Kate. Senin adın ne? <laughs> Şu an yine kuralları deldiği için responsibility'si azaldı. Sonra senle Nanami ile bir daha konuşalım. Nanami'cim bana bir akıl ver, ne yapayım ben, nasıl ayrılacağım bu çocuktan desin. Bilmiyorum. Sonra da gülsün. <laughs> Bilmiyorum ne yapsın. Komik bir hikaye anlatsın. Enerjisi hiç kalmadı. Bari yemeğini ye. Kate. Evli, eviniz de güzelmiş desin Jackie'ne. Herkes burada. Biz neredeyiz? Yemek yiyor Kate, şu an karnını doyuruyor. Sen de gel kız. Herkes burada. Gelsene. Şu kızla bir fotoğraf çektirin dedim arkadaşlığınız artsın diye. Kate, yine kuralları ihlal ediyorsun Kate. Şimdi bu ne ya? Breaks curfew. Ne bu? Allah Allah. Başka bir gruba mı katıldık? Ne ne oldu anlamadım ben. Bowling'e bir gittik, bunlar oldu. Jacqueline diyecek ki gitsenize evinize. Saat kaç olmuş? Kızım yeme artık. Şu Nanami ile ilişkini bir çoğalt, arttır neyse. Bak oraya da bıraktı. Bayılacak şimdi. Sen bence geceyi burada geçir. Bayağı güzel poz vermişsin Kate. Aa, duş yapmaya mı giriyorsun sen? Nereye giriyorsun? Bunun ne olduğunu ben çözemedim. Bowling Night staff'ı olanlar. Söyler misiniz bana bu ne? Tamam, senin hijyenin de yokmuş ama burada duş alamazsın. Oo, lavabo da bayağı etkiliymiş ha. Gel Nanami ile şurada oyun oyna birazcık. Play with. Aa, no, yok oldu şu an. Ya da Spencer da oynasın, Sergio da oynasın. Hepiniz oynayın. Jackie şu an yok oldu. Spencer da uykusundan uyandırdık. Ne oldu? Kim yendi? Kim yenildi? Ne oldu? Tam eğlencen de arttı mı?
Tamam canım. Eğlencen de arttıysa oraya oturma Spencer. Biz orada uyuyacağız ya. Cık, kalk oradan. Bu kızın enerjisi yetmez eve kadar. Kalk. Hah. Tam sen yat oraya. Aman Lucy'ye bak, sekiz oldu logic level'ı. Yemiyor içmiyor. Satranç oynuyor kız. Tamam Kate. Kalk kalk. Kalk ödev yap. Bir saatin kaldı. Ödevini yaptıktan sonra da okula git. Bakalım Elizabeth ne yapacak sana. Çocuğum sen gitmiyor musun okula? Bak Spencer gidiyor. Aferin sana Spencer. Şimdi Kate okulda. Tamam, videoların iyi güzel. Tristan da işte. Biz Lucy'nin yanına inelim şimdi. Elizabeth sen neredesin? Ne yapıyorsun sen Elizabeth? Şimdi sana şöyle yapacağım. Tamam şimdi gel buraya. Şuraya bir ışınlan. Aman Lucy de yattı. Buraya bir gel. Ay Elizabeth. Gelemedin kırk saat ha. Tamam şimdi sen fokussan birazcık sihir yap. Çünkü Lucy uyuyor şu an. Aslında Lucy uyumasan da olur ya. Sene. Niye Elizabeth bu kadar geç algılıyor benim söylediğim şeyleri acaba? kırk saat bekliyor orada. Hı. Eyvah yine mi faturaları ödemedik ya? Aman. Her seferinde unutuyorum. Dur ödeyelim şu faturaları. Bugün yordu beni bu oyun ya. Vallahi yordu. Sen de biraz konuş bakalım Lucy ile. Gününü sor. Best friends olun siz. You are so fun to be around. Ay. Ya ben de şu kızın Nanami ile best friend yapsam keşke. Sonra knock knock joke yapalım. <laughs> Hadi gelin siz bir de satranç oynayın beraber. Çünkü Lucy'nin skillini arttırmamız gerek. Zaten sekiz olmuş Lucy'nin logic skill'i. sekiz de değil mi? Aynen sekiz olmuş. Artık biraz daha geç ilerler. Ya da şöyle yapalım. Nanami'yi çağırsın, desin ki Nanami sen de bana destek ol. Şimdi Ren'i çağıracağım ayrılmak için desin. Gelemedi. Niye gelemedin Kate? Saat altı oldu. altıda mı geliyor Kate? Hadi bir konuşun siz de. Ya kedi istiyor galiba Lucy. Ona da kedi alsak keşke. Şunu devam et sen. Sen de Kate gelmeden Elizabeth bakayım buralarda. Butler burada değil. Gel buraya. Heh, geldi. Şimdi ay Jor Aa Jordan arıyor.
Evet, gidelim bence. Jordan'la gidelim. Şimdi küçücük, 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 minicik. Yani çünkü hiçbir şey yaptıramıyorum ihtiyaçlarından dolayı, ihtiyaçlarını karşılamak zorunda olduğum için. Sen bir de üstünü değiştir. Bugün de ne giy? Şunu giy. Bir kompliman yapalım. Birazcık aramızı iyi tutmaya çalışalım. Çünkü böyle birazcık Jordan'a sanki haksızlık yapıyormuş gibi düşünmeye başlamış. Hatta biz buraya Nanami'yi de çağıralım. Arkadaşım da gelebilir mi falan desin. Ee, şey hala bekar mısın, hayatında biri var mı diye sorsun. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Bu surat ne Kate? Bir dakika, bu surata anlam veremedim. Aa, hala single'mış. Güzel. Aa, ne yapıyorsun be? Tamam, biz bir şuraya girelim bakalım. Gel. Bir fotoğraf çektirelim Nanami ile. Nanami ile ben artık ya best friend olsunlar istiyorum. Niye çıkmıyor? Bir kompliman yapalım. Sonra Nanami ile bir kere daha fotoğraf çektirelim bari. Tamam mı? Çekiliyor musunuz fotoğraf? Hadi senize Kate. Hadi bir fotoğraf çektirseniz best friend olacaksınız. Hadi. Arkada da hayalet var ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Tamam, şimdi artık best friend olacak mısınız siz? Oley, good friend oldular. Şimdi best friend'e dönsünler artık. Yeter yani. Hala yok. Ya sendeki biz bir kere daha fotoğraf çektirelim. <laughs> Arkada hayalet çıktı. Hadi gel bir daha çektirelim de. Arkamızda hayalet çıktı de. Senin suratın tam çıkmadı de. Hadi Kate. Jordan'ı da ihmal etmeyelim. Bak işte bu ne ya? Çıkın şu kızların arkasından. Neyse aman, maksat zaten arkadaşlıkları artsın. Yani olacak mısınız artık? Become best friend çıktı mı? Onu öğrenmeye çalışıyorum. Evet. Tamam. Hadi onu olun. Oley! Best friend oldular. Gel takılalım mı de Jordan'a. Madem seni çağırdı. Takılalım mı Jordan biraz daha de. Okay, I can hang out for a bit diyor. Tamam, birazcık konuşalım o zaman Jordan'la. Bir kompliman yapalım. Nereye gidiyorsun Jordan? Takılalım mı dedik? Allah Allah. Takılalım mı dedik? <gasps> Ren geldi. Ana, Ren geldi. Ve Jordan gitti. O zaman hazır Ren gelmişken biz bence Ren'e bay bay diyelim. Ya sen ne geziyorsun burada falan desin Kate'e.
Kate'e sorun sende değil, bende desin Jordan'a yaptığı gibi. Sen bana yalan söyledin de ya. Sorun, aa, fotoğraf gösteriyor. Sorun sende değil, bende deme ya. Sen o gün hile yaptın, beni kandırdın bowling'de de. Evet diyor musun? Hadi beni kandırdın, senin bana yalan söylemeye hakkın yok. Sevgilime güvenemeyeceksem kime güveneyim de.
Duba Brinka.
Bak yine sorun sende değil bende konuşması yapıyor. Allah'ım çıkın arkadakiler. Ya böyle mi fotoğraf çekeyim ben ya? Öf, ne geziyorsunuz orada? Ve Jordan da burada yalnız. Yok, buradan da çekemeyeceğim. Üzgünüm. Tamam, senle de işim bitti. Jordan, selfie'yi bir gösterelim. Yine kızgın. E ne yapalım canım, Allah Allah. Şimdi diğer çocukla sevgili yapmam lazım seni. Da saat on iki çeyrek geçiyor. Kate, vallahi seni eve almayacaklar artık Kate. Bir de aa, flörtü oldu Jordan. Jordan'a bir hediye verelim arkadaşça. Bir hediye verelim. Give gift. Friendly gift verelim sana bir. Ne verelim? Çocukken yaptığı Winter Crafts'tan versin. Hadi ver bakalım. Bakalım beğenecek mi Jordan? Beğendin mi Jordan? Aa, çok hoşuna gitti herhalde ya da dalga geçiyor şu an Kate'le. Ne oldu? Seni daha iyi anlamaya başladım. Yalnız <gasps> şu an Jordan'a kötü davranacak, yapma Kate, eve git. Hadi Kate eve git. Eve git, eve git, eve git. Çocuğu yine kırma. Tamamdır. O zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Şu an Kate çok sinirli. Bu arada Kate'e üçüncü sevgilisini de bulmamız lazım. Ve Kate'in doğum gününe... <gasps> Yarın Kate'in doğum günü. Hemen e, diğer <laughs> bölümde diğer çocukla sevgili yapacağız Kate'i. Şu an Kate çok sinirli. Neyse ve büyük bir doğum günü partisi yapacağız ve bu sezonu, yani ilk sezonu kapatacağız. Lanetli İkiz Kardeşler'in ilk sezonunu bitireceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.